Hz. Yusuf'un hapishane macerasını anlatmaya devam edeceğiz. Hz. Yusuf hapishanede bir okul açmıştır Mısır'da. O haydutlar ve Mısır gibi böyle hapishanelerinde daha çok hırsızların, katillerin bulunduğu bir ülkenin hapishanesinde oturmuş bir nevi dershane açmıştır. Ve o hapishanede gelip geçen kim varsa hepsi iman ile müşerref olmuştur. Tabi Hz. Yusuf'un asıl hapishanede kalış sebebini, ruhun bedende kalışını, bedende hapsoluşunu temsil etmekteydi. Ama burada bir incelik olmuştur ki Hz. Yusuf hapisi sefa görmüştür. Oradan sıkılmak şöyle dursun, sefa görmüştür. Çünkü Cenab-ı Hak'tan hep alışveriş yapmıştır. Cenab-ı Hakk'ı zikretmiştir. Orada insanın güzelliklerini görmüş, bir insanın hatalarını tavsiye etmek, bir yanlışta olanı düzeltmenin zevkine varmıştır. Ve dolayısıyla da mahallini sefa saymıştır. Halbuki Züleyha sarayda kalmıştır. Sarayın binbir ihtişamlı güzel odaları, süt banyolu havuzları, cariyeleri, köleleri Züleyha'ya bir cefa olmuştur. Sabahtan başlamış ağlamaya, gece yarılarına kadar ağıtla geçirmiş. Artık Kıftir de kocası da Züleyha'dan umudu kesmiştir. Artık bununla oturup konuşmak değil, karı koca ilgisi duymak, beraber sohbet etmek dahi mümkün değildir demiştir. Önüne yemekler gelmiş yememiştir. Ondan sonra efendim o havuzun başına çıkıp da bir gün oturmamıştır ve 12 yıl gözyaşı dökmüştür. Halbuki Hazreti Yusuf hapishanede günlerini, saatlerini büyük bir neşe ve zevkle geçirmiştir. Çünkü Allah'a hizmet etmiştir. Yanlışları düzeltmiştir. Hem kendini eğitmiştir ve hesapta hem de insanları çıkmazdan kurtarmıştır. Kendini eğitmiştir. Göreceğiz şimdi nerelerde kendini eğittiğini. İnsanları çıkmazdan kurtarmıştır. Ta ki nereye kadar? Mısır Meliki'nin, Mısır Sultanı'nın ünlü rüyasını görene kadar. Ve gâle lillezî zanne innehu nacin minhumeskür ni inne rabbik fe ensâhu şeytanu zikre rabbihi felebise fissicni biz'a sinin. Diyor ki Cenab-ı Hak, Yusuf orada ertesi gün taburcu olacak yahut da hapishaneden kurtulacağına inandığı şarapçıdır o. Şarapçı çıkarken dedi ki, beni efendiğin yanında an dedi. Burada Rabbike kelimesi Allah olan Rab değil de kendi efendiğin yanında beni an dedi şarapçıya. İşte bu şarapçıya kendini an demesi dolayısıyla da Cenab-ı Hak dedi ki, sen benim kaderime bir aracı mı koyuyorsun? Çünkü Hz. Yusuf Levh-i Mahfuz'u seyrettiği için kendisinin Mısır Melik'inin rüyasını yorarak Mısır hükümetinin başına geçeceğini biliyordu. Bunu bildiğine göre hazır şarapçı oradan çıkarken de beni efendiğin yanında an diyor. Bu beni efendiğin yanında an demesi Cenab-ı Hakk'ın Yusuf'a karşı olan duygusunu, Yusuf'a karşı olan sevgisine bir gölge düşürüyor. Öyle bir gölge düşürüyor ki Cenab-ı Hak bir asıl rüyayı göstermiyor Melike. Ancak daha evvel ufak tefek rüyaları sarayda konuşulduğu zaman şarapçının hemen Yusuf'u hatırlayıp aman bu rüyaları Yusuf yorar demesi gerekirken şarapçıya da bu tembihatı yerine getirmeyi şeytan unutturdu diyor Cenab-ı Hak. Demek ki Yusuf beni efendinin yanında anmayı unutma, beni padişahın yanında hatırla dediği şarapçı iki sebeple bu görevi yapamıyor. Birincisi şeytan unutturuyor şarapçıya. Cenab-ı Hak da Mısır Sultanı'nın asıl rüyasını göstermiyor, tehir ediyor. Ve gâlel melikü inni era seb'a bakaretin simanin yekuluhunne seb'un icafun ve seb'a sümbülatun. İşte bu genel tanımı yaptıktan sonra tekrar Hz. Yusuf'un hapisteki hikmeti tekrar başlıyor. Bu sefer Mısır Sultanı rüyasını gördü. Ne gördü? 7 zayıf sığırın 7 semiz sığırı Yediğini gördü. Aynı zamanda bunu gördükten sonra Hudrin ve ohara ya bisatin ya eyyühel mele'u eftunu fi rüyâye in küntüm li rüya tabirun. Bu yedi zayıf sığırın, yedi şişman sığırı yediğini gördükten sonra bir şey daha gördü. 7 tane başak gördü. Başaktan kastımız yeşil başak gördü. Nasıl bir başak? Buğday başağı. 7 tane başak gördü. 7 tane de kuru başak gördü. Bir o kadar diyor. Onu 7 gördüğüne göre ötekisini de 7 gördü. Ve ondan sonra diyor ki, ey rüya tabircileri, kim bu işi biliyorsa bu rüyayı tabir etsin diyor. Mısır Sultanı. Bu ne demektir? Mısır Sultanı gördüğü rüyayı o zamanın bilim dünyasına açıyor. Yani o zamanın kahinleri, saraydaki ustaları rüya yormakta, onların önünü açıyor. Hadi bakalım, kim bilecek benim rüyamı diyor. Dikkat ederseniz Mısır Sultanı'nın rüyası cidden üzerinde durulacak bir rüya. İlk bakışta belki yorulmayabilir ama herkes bu rüyayı yorma hevesine kapılmalıdır. Çünkü 7 tane zayıf sığırın 7 tane kuvvetli sığırı yemesi bir acayip bir şeydir. 7 kuru başakla 7 yeşil başağında bulunması o da acayip bir şeydir. O halde bir ustası çıkıp bu rüyayı yormalıdır. Ama Cenab-ı Hakk'ın hikmeti öyle demiyor. Bakınız ne diyor Cenab-ı Hak? Galu ezgâsu ahlam. Demişler ki rüya tevil edenler, bu bir ham hayaldir diyorlar. Bu rüyada iş yok diyorlar. Bu çok yemişin, karnın gurulamış, ondan dolayı bir rüya görmüşüm diyor. Cenab-ı Hakk'ın hikmeti ne demektir burada şimdi bakınız. O rüya yorucuları aslında bu rüyayı pekala yormaları gerekirken yoramamaları Allah müsaade etmedi hiçbirisine. Yusuf'a yorduracak ya, oradaki adamların basireti bağlandı. Bu rüyayı kim yorsaydı büyük iltifata, büyük maddi bahşişe düçar olacak. Ama Cenab-ı Hak hepsinin gözünü bağladı. Bu dediler bir hayal hamdır. Bu ham bir hayalden, gündüzki yenilen gıdaların tazikinden başka bir şey değildir dediler. Bu kelimeyi iyice üzerinde durarak bilmek lazım. Ezgasu ahlam. Bu bugünün devrindeki insanların, alim geçinenlerin de kullandığı bir tabirdir. Bugün de İnancı olmayan, rüya yormaya evvelki derslerimde anlattığım gibi mezun olmayan, ruh dilini, ruh lisanını bilmeyen bir kimse için rüyalara verilen değer budur. Sen çok yemişsin, sen kafanı çok meşgul etmişsin. Bakınız bugünün bilim dünyasında bir takım zırtabozlar çıkıyor, diyor ki efendim eskiden rüyalar bir şey sanılırmış. Şimdi anlaşıldı ki bunlar gündüzki hareketlerin tetkikatı ve biraz da yemekle ilgili taziklerdir. Zannediyor ki bu geçen sene keşfoldu. Amerika'da bunları yeni buldular 15 sene evvel. Eskiki insanlar hep avanak. Bu beyefendiler büyük zeka, büyük deha. Bunlar doğruyu buldu. 4000 sene evvel aynı şeyi söylemiş. Senin bugün söylediğin lafları rüya bir ham hayaldir. Gündüzkilerin tekrarıdır, yemeklerin tazdikidir dediğin lafı 4000 sene evvel Mısır sarayındaki ilim adamları geçirenler, onlar da söylemiş bunu. Binaenaleyh kendini yeni bir şey keşfetmiş zannetme de hıyarlığın meydana çıkmasın. Tarihi okusan kendi hıyarlığını anlayacaksın. Cenab-ı Hak burada büyük bir hikmet veriyor bize. Diyor ki, gerçeği bilmeyenler, ruhtan haberi olmayanlar, ruhun lisanını bilmeyenler, rüya gibi tamamen ruhlar tarafından icra edilen bir hadiseyi bir ham hayal sanırlar. Ham bir hayal sanırlar. Katiyen diyor onlara kanmayınız. Hangi devirde olursa olsun sizi kandırırlarsa yediğinden içtiğinden gündüzki yaptığındandır diye işte o Mısır sarayındaki enayi sınıfı bilim adamlarıdır. O enayi sınıfı bilim adamları her devirde tekrar eder. Şeyden basılıyor gibi, fotokopiden basılıyor gibi her sene bir nüshası çıkar. Yalnız her nüshası çıkan zanneder ki kendisi en akıllı. Kendisi en akıllı zanneder. Hemen işte o sırada bu rüyaya saraydan bir çare bulunup da bir yorum getirilmeyince bu sefer Cenab-ı Hak müsaade etti. Şarapçının hatırına geldi. Yahu dedi, bizim hapishanede bir Yusuf vardı dedi. 5 sene sonra. Bizim hapishanede bir Yusuf vardı. Biz de kendisine söz vermiştik. Biz güya sarayda sultanın yanında kendisini anmaya söz verdiğimiz halde şimdi şu anda söz vermedik. Şimdiye kadar anmadık, ayıp ettik. Sultanım dedi, ben bu rüyayı yoracak adamı biliyorum. Müsaade ederseniz danışayım geleyim. Nerede o adam? O adam hapiste dedi. Hazreti Yusuf hapishanede geldi. Dedi ki rüyada 7 zayıf sığırın 7 şişman sığırı yemesi nedir? Kovaladıktan sonra yemesi nedir? Ve bir de yeşil 7 başakla 7 kurumuş başağın yan yana görülmesi nedir dedi. Hazreti Yusuf bakınız hiç naza çekmedi. Bunu kim gördüyse ben ona yorarım da cartta naza çekmedi. Bu dedi ki 7 yıl bolluk olacak, sonra 7 yıl kıtlık olacak. Ondan sonra da bir büyük bereket yılı gelecek. O bereket yılında da her türlü sebze, meyve açılacak. Bu arada da iktisat etmeniz öneriliyor dedi rüyada. Çünkü Hazreti Yusuf daha evvel söylediğimiz gibi bütün rüyaları ruh dilini bildiği için tercüme etmesi onun için çok kolaydı. Bunu söyledi, gelip şarapçı sultana haber verdiği zaman sultan dedi ki derhal o adamı buraya getirin. Hapisten çıkartın, neyse formalitesi, gelsin benim huzuruma. Bakınız ne kadar ince oluyor Allah işi. Hazreti Yusuf biliyordu ki kendisi susuz olarak oraya girmiştir. Bir devrim padişahının rüyasını yorarak o hapisten çıkacaktır. Bunları Levh-i Mahfuz'da görmüştü. Haber de geldiğine göre haydi buyur Yusuf Bey, biz sizi şimdiye kadar hapsettik, kusura bakmayın, şimdi sultan istiyor diye haber de geldiğine göre bohçasını toplayıp gitmesi lazım. Gitmedi. Padişaha sorun bakalım. O kadınlar elini niye kesti? Bunun cevabını versin padişah, ben hapisten öyle çıkarım dedi. Padişah tahkikat yaptırdı. Huzuruna çağırdı o kadınları. Siz el kesmişsiniz bundan 12 sene evvel. Niye kestiniz dedi. Efendim kesinlikle o adam bize bir kötülük yapmadı. Ama dedi bu kayıtta size saldırdığı yazılı dedi. Onun için hapsetmişler bu adamı dedi. Hayır dedi kadınlar. Biz onun güzelliğinden şaşırdık, elimizi kestik. Onun bize bir ziyanı dokunmadı dedi. Züleyha'yı getirdi. Zaten Züleyha perişan olmuş. Suvası dökülmüş, binaya dönmüş. Alttan, üzüntüden biraz da yaş, perişan bir vaziyette, deli bozuk bir şey olmuş, onu da getirdiler. Ben o adamdan hiçbir ihanet görmedim. O sade dürüstlüğün bir sembolüdür dedi. Peki dedi. Yusuf'a tamam mı dedi, istediğin oldu mu dedi. Benim dedi istediğimin olması bir kapris değildi. Ama ben temsil ettiğim bir nizamın temize çıkmasını istedim. Zan altında kalmasını istemedim. Günün birinde sarayında birisi çıkar da bu adam hapisten çıktı. Rüya tabirindeki ustalığı sayesinde kurtuldu. Aslında bu suçlu bir adamdı derse bu çok ayıp olur. Onun için kendimin temize çıkmasını istedim ve temize çıktıktan sonra ancak geldim dedi.
Peki dedi, o zaman seni dedi danışman yapayım Hazreti Yusuf'a. Hazreti Yusuf dedi ki ben danışmanlık istemiyorum, beni maliye nazırı yap dedi. Çünkü dedi senin adamların bu mali işleri hiç bilmiyor dedi. Ekonomik işleri bilmiyor, ben bunu ele alayım, senin ülkeni düze çıkarayım dedi. Burada tabii Hz. Yusuf'un bu tarzdaki davranışında fevkalade önemli hikmetler vardır. Bir defa bizim alem-i İslam'ın, hepinizin kulağında kalsın bilhassa gençlerin. Alem-i İslam'ın gençleri, hiç müteşebbis değilsiniz. Bir yere bir iş bulmak için göndersek sizi ne yaparsın diye boynunu bükersin böyle gariban gariban. Gönderdiğin adam da en kötü iş neyse onu verir. Hazreti Yusuf öyle demiyor bakınız bize ibret olarak ben en üst seviyede iş isterim diyor. Çünkü her şeyin hakkından mümin gelir. Bir devlet mekanizmasında veyahut da yapılacak bir ticari işte mutlaka en iyisini mümin yapar. Bizi 5 asırdır Yahudi ve Rumlar ve Ermeniler dünyanın bu yönetiminden uzak tuttular. Aman dediler o haram iştir, siz girmeyin. O dedikodulu iştir, siyaset alçaklıktır, namussuzluktur dedi. Kendisi girdi. Namussuzlukla sen niye gidiyorsun? Ve meşrutiyet devrinde, meşrutiyetin sona erme sebeplerinden en büyüklerinden bir tanesi İstanbul'da kurulan Meclis-i Mebusan'ın yarısından çoğu Ermeni ile Rum'du. Türkiye'yi yönetecek meclisin yarısından çoğu Rum'la Ermeni, Yahudiydi. Ya ne oluyor kardeşim? Böyle meclis mi olur diye de kimse ağzını açmıyor. Hürriyet var, hürriyet var diye birbirlerini alkışlıyorlar. Neyin hürriyeti var şaşkın? Onlar kendilerine hürriyet yapmışlar. Sana ne hürriyeti gelmiş? Ama işte Hazreti Yusuf'un buradaki önemli kavramını anlayamamışız. Hep söylüyorum Sure Yusuf'un yorumuna başladığım günden beri. Okumuşuz, okumuşuz, ağlamışız. Vay kuyuya sarkıttılar, burası kör oldu, Zeliha'nın yüzü asıldı, bununla da uğraşmışız. Hazreti Yusuf'un üzerine basa basa bana maliye nazırlığı vereceksin. Bu işi ben yaparım arkadaş diyor. Eğer sen benden fayda görmek istiyorsan bu işin esası budur diyor. Bu bütün müminlerin kulağında küpe kalmalıdır. O siyaset değil miydi? Maliye nazırlığı. Dünya işi değil miydi? Niçin Hazreti Yusuf orada ben bunu yaparım diye ortaya çıktı? Biz müminlere de orta örnek olsun diye. Ticaretin de en iyisini, ülkeyi yönetmenin de en iyisini mümin olan yapar.
Ama demin de söylediğim gibi 500 sene Yahudiler, Rumlar, Ermeniler aman siz günaha girmeyin, siyaset bir çirkeftir, ticaret bir haram kuyusudur, mezbeleliktir, siz buraya girmeyin diye öyle bir yanılgıya götürmüşler ki Türk İslam cemaatini, Osmanlı cemaatini bırakıvermişler bütün mevkileri. Demin söylediğim gibi Meclis-i Mebusan'ın yarısı Rum, Ermeni, Yahudi dolmuş. Hazreti Yusuf'un birinci bize verdiği mesaj, hapisinden sonraki mesajı bu. İkinci mesajı nedir? Adam sen de boş ver. Bu geldi geçti. Ben dışarıya çıktım ya değil. Katiyen hakkınızı çiğnettirmeyin. Bilhassa Müslümana iftira etmeyi çok severler. Etrafınıza dikkat edin. Bütün insanlar inançlıya iftira etmeyi çok severler. Zevk alırlar. İnançlı töhmet altından kalsın diye. Birisinin kapısının önünde 3 defa geçse yahut bir eve 3 defa girse çıksa bu evde sevgilisi var derler. Onun için yine Hazreti Yusuf'un verdiği buradaki ikinci mesaj, sakın diyor kendinizi su yüzen altında, töhmet altında bıraktırmayın. Hakkınızı zamanı geldiği zaman su yüzüne çıkarın. Fakat bakınız daha evvel hapishanedeyken Mısır Melikine, Mısır Sultanına mektup yazıp ben haksızlığa uğradım efendim. Senin maliye nazırın hanımı ve arkadaşları bana iftira ettiler diye bir mektup yazmadım. Zamanı gelince hak aranmak lazım gelir. O ortamda henüz maliye nazırı söz sahibiyken sarayda o elini kesen kadından her birisinin yüksek mevkide, kimisi hakim, kimisi savcı, onların kocaları yüksek mevkideyken hiç bu işin mücadelesi yapmadı. Ta ki eline fırsat geçince kendisi sultana yakın düşünce hadi bakalım dedi. O kadınlar parmaklarını niye kestiler bir anlatsınlar sana dedi padişah.